Burdur Valisi Türker Öksüz, Burdur'da yapımı tamamlanan HUZUREVİ Yaşlı Bakım ve Rehabilitasyon Merkezi'nde incelemede bulundu. Yetkililerden merkezde verilecek olan hizmetler hakkında bilgi aldı. Burdur Valisi Türker Öksüz, inşaatı tamamlanan Burdur Hilmi Hafize Evin HUZUREVİ Yaşlı Bakım ve Rehabilitasyon Merkezi'nde incelemede bulundu. Vali Öksüz'e incelemeleri sırasında Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdür Vekili Mukaddes Kılınç ve ilgili birim müdürleri eşlik etti. doksan altı kapasiteyle altmış ve üzeri yaş grubu bakıma muhtaç yaşlı bireylere hizmet verecek merkezi gezerek yerinde incelemede bulunan Vali Öksüz, yetkililerden merkezde sunulacak hizmetler ve bina hakkında kapsamlı bilgi aldı. Yatırımın Burdur'a ve hizmet alacak olan vatandaşlara hayırlı olmasını dileyen Vali Türker Öksüz, sosyal devlet ilkesinin en güzel örneklerinden biri olan bu önemli yatırımı Burdur'a kazandıran Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan başta olmak üzere bakanlarımıza ve emeği geçen herkese teşekkür ederim dedi.